Abi kabadayı kabadayı yürüme. Biliyorsun bir efsane var. İki inatçı keçi bir köprüde karşılaşmışlar. Sonra toslaşmışlar abi. İkisi beraber abi çayı bulmuşlar.
O bütün fark etmez.
Benim için hiç fark etmez.
Efendim hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Reklam kokan hareketlerden kaçınıyoruz. Gel Celal abi. Köprüyü ortalayalım. Selamun aleyküm.
Hoş gelmişsiniz efendim.
Abi bu ne bir karizma ya Celal abi. Doğuştan mı sonradan mı oldu?
Abi ben doğuştan.
Doğuştan karizma doğdu.
Ben doğuşma, doğuştan kabadayıyım abi.
Ne diyorsun?
Evet.
Türkiye'de asma köprünün üstünde en kabadayı yürüyüşü ben yaparım diyorsun.
Ben yaparım abi.
Çok güveniyorsun kendine.
Çok güveniyorum. Üç beş kişiye de bilek vermem.
Yenerim diyorsun.
Tabii.
Bilek güreşinde.
Tabii her şey.
Büyük konuşuyorsun.
Her şeyde, her şeyde.
Celal abi. Abi de biraz ufak değerli dostlar. Vallahi bir yürüyor. Sanki kamyon geçiyor. Sallanıyoruz.
Abi mut.
Muhtarsa muhtar abi, ben ne yapayım? Buranın muhtarı.
Evet.
Ben, benim kütük buraya bağlı değil ki. Muhtarım hoş geldin. Muhtarımızı şahit tutuyoruz o zaman. Celal abi.
Evet.
Şunu çıkar. Celal abi değerli dostlar. Muhtarım. Şu an köprünün üstündeyiz. Tabii maaşlara zam geldi. Paralar böyle beyaz gömlekte. Allah bereket versin. Nasibimizdeymiş değerli dostlar. <laughs> Şimdi Celal abi asma köprünün üstünde Türkiye'nin en kabadayı yürüyüşünü yapacakmış. En kabadayı ben yürüyüm diyor. Sonra bileğimi de kimse bükemez dedi. Celal abi o zaman o Söğüt'ün oradan buraya kadar bir kabadayı yürüyüşü yap. Hoş bulduk Celal abi. Celal abi sen de çökmüşsün.
Ben mi?
Vallahi billahi. Eskiden sen yürürken bu köprü sallanıyordu be abi.
O zamanıdır.
Şimdi geçti diyorsun.
O zamanıdır efendim.
Bilek güreşinde iddialısın.
Ben her şeyde iddialıyım.
Bilek güreşi. Bakayım şöyle bir tutayım.
Evet efendim öyle üç beş kişi ama sen abi sen biraz kalın geldin bize.
Yat aşağı. Otur, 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 otur. Madem bilek güreşi dedin.
Yok istemem.
Yok yat, yat ağzından çıktı. Ağzından çıktı. Yat vallahi paso kazık yaparım.
Ya ya dur sen.
Yat. Yat. Bileğe koy. Hadi. Neyse bir de beraber yürüyelim seninle şöyle oradan abi. Celal abi. Celal abi yaş kaç?
yetmiş, altmış dokuz.
altmış dokuz yetmiş. Buralısın. Zapa diyorlar buraya.
Burası evet Bayırköy'ü.
Sarp kayalar mı ne diyorlar?
Burası Bayırköy'ü. Aşağısı Sapkaya, yukarısı Gürçalı.
Gürçalı.
Evet.
Devamlı burada mı yaşıyorsun?
Tabii.
Gitmedin hiç büyük şehire.
Gittim, eski İstanbulluyum.
Eski İstanbullusun. Yeni Zapalı oldun.
doksanda terk ettim, buraya geldim, evlendim, çoluğum çocuğum buradayım.
Buraya geldin. Oh bir de şöyle yürüyoruz. Evet değerli dostlar. Celal abi Bu köyde bu köprünün üstünde her akşam bir iki volta atmadan yatmaz abi.
Yatmam.
Sabah bir volta, öğlen bir volta, akşam bir volta.
Evet.
Evet, buranın güvenliği Celal abiden soruluyor. yetmiş yaşında. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.